Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda sizlere Eurofighter olayını anlatmıştım. Türkiye'nin Eurofighter alımıyla ilgili kendi düşüncelerimi ve bir takım bilgileri aktarmıştım. Şimdi bugün bir konuk alıyorum. Umarım bu ilk konuğumuz olacak ama son konuğumuz olmayacak. Çünkü bu konuda değişik fikirlere de ihtiyacımız var. Her zaman olduğu gibi değişik fikirden, değişik havacılığa gönül vermiş, değişik fikirlere sahip insanlardan her zaman için değişik fikirlere kapımız açık. O yüzden bugün çok sevdiğim Levent bizimle beraber. Levent'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? Çok özlemişim seni. Şu video olmadan görüşemeyeceğiz vallahi yani.
Ya hakikaten öyle gerçekten ama bu aralar dediğim gibi bayağı meşguldüm.
Vallahi.
Hatta izleyiciler de beni çok özlediler. Çünkü haftada 2 video falan çıkaramadım yani. Hem yaz girdi araya, çoluk çocuk olunca hem de aynı zamanda biraz böyle uçuştu, şuydu buydu, eğitimdi derken zaman nasıl geçip gitti bilmiyorum.
Evet abi.
Bir bakmışım geriye yeterince video çıkmamış. Şimdi o yüzden bütün tuşlara basıyorum video konusunda. <laughs> Her şeyden evvel bu videoyu ne zaman çekiyoruz? 29 Ekim 2025'te çekiyoruz. O yüzden çok mutluyum. Çünkü Cumhuriyetimiz hala burada. Cumhuriyetimiz sonsuza dek de var olacak.
İnşallah.
Ve bugün aynı zamanda güzel bir haber daha aldık.
İnşallah.
Birkaç gündür zaten bu haberin geleceği belliydi. Eurofighter alıyoruz. Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine ilk defa bir Amerika dışından jet uçak girecek. Yanılıyor muyum?
Evet. Yani jet olarak yanılmıyorsun. İlk defa Amerika yani jet uçağı olarak evet.
Jet olarak. Jet savaş uçağı.
Evet. Jet savaş uçağı olarak ilk defa Amerika dışından bir ülkeden uçak alıyoruz. Evet, jet olarak ama.
Ha, evet, jet olarak.
Pervane olarak daha önce İngiltere'den, Fransa'dan aldığı uçaklar vardı ama onlar jet değildi yani.
Jet olarak. Jet değildi ama jet olarak işte bir Amerika'nın dışında.
Evet.
Bu bence biraz önemli bir olay. Sadece bu yönden bile bakarsak en azından bir şeyi tedarik ediyorsan değişik çeşitli kaynaklardan onu tedarik etmek bence avantajlı bir şey. O yüzden o yönden de sevinçliyim ben. Tabii şimdi bir şey söylüyoruz biz. Ben fikrimi söylüyorum, sen fikrini söylüyorsun. Ondan sonra bazıları çıkıyorlar diyorlar ki vay yalakaya bak filan diyorlar. Tabiri caizse ki çok cahil.
Yok, bana yalaka demiyorlar.
Çok, çok, çok üzülerek söylüyorum veya vatan haini öyle.
Bana vatan haini diyorlar.
Ya bana ikisini de söylüyorlar. Çünkü bazen diyorum ki Türk Hava Yolları bunu yapmakta doğru diyorum. Vay Türk Hava Yolları'na yalamaya çalışıyorsun diyorlar. Bazen de Türk Hava Yolları bunu yaptı, kötüydü, eleştiriyorum. Vay vatan hainisin diyorlar. Biz burada abi iki tane havacılığa gönül vermiş insan olarak kendi kişisel fikirlerimizi söylüyoruz. Ne burada birilerinin fikirlerini iletiyoruz, ne başkalarının fikirlerini iletiyoruz.
Aynen abi. Aynen.
Ne bir yerden bize diyorlar ki Bahadır git bak sana şu kadar bilmem ne veriyorum, para veriyorum, sana bu kadar mama veriyorum. İşte o yüzden bunları söyle filan, öyle bir şeyler yok bizde abi.
Abi bir insan nasıl bu kadar geri zekalı olabilir? Ben anlamıyorum ya. Bahadır abi.
Ya ne yapalım?
Bak benim kanalımda bir yani,
Ya gerizekalı demeyelim de onlar da insan evladı. Onlar da yeterince yani hani var ya bir rahmetli olmuş o şoför de hani incinmişsin demiş.
İncinmişsin dedi. Ne dedi? İncinmişsin dedi.
böyle yapıldılar diyemedim ya.
<laughs> Evet abi.
Bu adam da rahmetli olmuş yazık kamyonunda. Ama onu söyleyeyim, yani biz de hani insan evladı onlar da gerizekalı demeyelim de ne bileyim yeterince eğitimli olmayanlar diyelim.
Abi bak yani bir insan, ben mesela bir haber çıktığı zaman Türk medyasından gördüğüm anda hemen yabancı medyadan da izliyorum. Yabancı muhalifler, yabancı işte hükümet destekçileri, her taraftan bakıyorum ve kaynağına bakmaya çalışıyorum abi.
Evet.
Yoksa güzide Türk medyası eline düşersen oho yani neyse şimdi o konuyu açmayalım yani.
Girmeyelim, açmayalım o konuları. Bence açılacak çok güzel bir konu var.
Açmayalım abi.
O da Eurofighter. Seni dinliyorum şimdi. Eurofighter konusunda ne düşünüyorsun? Ben senin görüşlerini çok merak ediyorum.
Abi şimdi sen benim çok sevdiğim bir abimsin. Bak onu söyleyeyim Bahadır abi öncelikle. Yani çok bana teveccüh gösterdiler. Çok teşekkür ederim. Çok davet ettiler bazı yerlerden, kanallardan, şuradan, buradan, YouTube'dan. Ben hiçbir yere konuşmadım. Ben sadece kendi kanalımda iki tane Eurofighter ile ilgili video çekmiştim. Bilenler bilir abi. Şimdi bana gene bu gerizekalılar vatan haini diyecekler desinler, sorun değil. Ya ben Eurofighter'a temelden karşı bir insanım abi. Yani Türkiye, Türk Hava Kuvvetleri'nde olmasına karşıyım yani.
Okay.
Çünkü Türk Hava Kuvvetleri'ni çok seviyorum.
Anladım.
Yani onu, yani benim için bir kutsal Türk Hava Kuvvetleri, benim kutsalım yani, öyle söyleyeyim yani. Ülkemi de çok seviyorum.
Hı hı.
Tabii ki şimdi bir ihtiyaçtan dolayı alınıyor. Ya bunu satın alanlar da böyle yani canları sıkıldığı için almıyor. Bir ihtiyaç var, bir ihtiyaç yönelik alınıyor. Ama ben daha önce Eurofighter'a neden karşı olduğumu söyledim abi.
Hı hı.
Eğer madem bu ülkede düşünce özgürlüğü var, düşüncemi özgürce söylemek istiyorum. Yani ben karar verici, merci değilim. Ben kendimi ortada ikiye de yırtsam bu uçak alınacak. Çok istesem de alınmayacaksa alınmayacak yani.
Hı hı.
Benim bir karar verme şeyim yok. Kimseyi etkileme gücüm de yok. Ben kendi teknik bilgilerimi, uçağın geçmişini çok iyi bildiğim için, uçağın felsefesini çok iyi bildiğim için, tasarım amacını çok iyi bildiğim için uçağa karşıyım. Şimdi neden karşıyım abi? Yani ben birincisi bu uçak ilk satın almada çok aşırı pahalı bir uçak abi. Mühimmatlarıyla beraber de alsan, yedek parça deposuyla işte bütün eğitim simülatörleri falanla da alsan, tek başına çıplak da alsan gereğinden fazla bir pahalı bir uçak. Ben 4. nesil bir uçağa bu kadar para ben vermek istemiyorum abi yani. F-15'ten pahalı, F-35'in F-35'ten bile pahalı herhalde.
Hı.
Öyle artık baksana fiyatlara.
Evet.
Ondan sonra bir kere bu fiyattan çok pahalı. İkincisi abi, yedek parça fiyatlarının çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Üçüncüsü, bunu madem biz bir ara çözüm olarak alıyoruz, satın alıyoruz. Ara çözüm, ara. Ama ara çözüm nedir? Ara çözüm şudur. Elinizdeki uçakları modernize edersiniz, güncellersiniz ve uçak sayınızı arttırırsınız. Yani elinizdeki uçakların sayısını arttırırsınız. Türk Hava Kuvvetleri bunu bugüne kadar iki kere çok başarılı şekilde yaptı. O örnekleri bir kere ben vermek istiyorum.
Lütfen.
Birincisi, NATO'nun F-16'dan önceki ana muharebe uçağı olan F-104 kullanırken biz o zamanlarda işte çeşitli sebeplerden dolayı biz o zaman F-104G kullanıyorduk. Bütün NATO'nun ana muharebe uçağı o zaman o tarihte oydu. Bütün NATO gibi biz onu kullanıyorduk. Sonra işte biz bu uçağı Avrupa'dan çeşitli ülkelerden, işte Hollanda'dan, Belçika'dan gibi, Hollanda, Belçika, Norveç gibi ülkelerden İkinci Almanya'dan çok geldi, çok fazla geldi.
Almanya'dan çok geldi.
F-104G sayımızı arttırdık öncelikle ve sadece İtalya ve Türkiye tarafından kullanılan bir modeli var F-104'ün.
Hı hı.
F-104S.
Hı hı.
F-104S'leri aldık. Onlar radar güdümlü füze atma özelliği olan bir uçaktı. Bizimkiler o yoktu gerçi de. Ondan sonra Kanada'dan CF-104'leri aldık. Bu sayede bir F-16'ya kadar geçecek sürede biz bir ara çözüm yaptık ve çok da başarılı yaptık bunu.
Evet.
Sonra F-16'ya geçtikten sonra en son satın almış olduğumuz 30 tane Blok 50 Plus'lar var ya, şu sırtında CFT olanlar, AN/APG 68 B9 radarı kullanan, bu çok özel bir radardır o.
Evet.
O radarı kullanan Blok 50 Plus'larımızı en son aldığımız 30 F-16 bir ara çözümdü. İşte kaza yapanlar, düşenler falan yerine aldığımız, bu da bir ara çözümdü. Normalde F-35'e geçecek.
Hı hı.
Şimdi başka bir uçak modeli, özellikle başka bir ülkenin ürettiği bir uçak modeli aldığın anda bu bir ara çözüm olmuyor, ana çözüm oluyor. Yani biz atıyorum F-15'te alsak ana çözüm olacaktı. Eurofighter'da bir ana çözüm oluyor. Yani şunu ben anlamakta zorlanıyorum. Belki ben bilmediğim şeyler vardı tabii. Devletin içinde değilim ben yani ama madem bizim milli muharip uçağımız gelecek, tamam, onu en çok ben istiyorum. İnşallah çok başarılı bir uçak olur. Çünkü yani dünya tarihi yüzlerce binlerce başarısız tasarımla dolu. Yani çok iyi niyetlerle başlıyorlar uçak tasarımı. Başarısız oluyor. İnşallah milli muharip uçağımız çok başarılı olur. Çok hızlı üretilir. Tüm filolarımızı doldur. Ama o süreye kadar biz neden F-16 Blok 70 almıyoruz? F-16 altyapımız var. Şimdi diyecekler ki Amerika vermiyor. Hayır efendim, ne alakası var? Geçen görmedik mi? Sen de video yaptın. Amerika Kongresi, işte Dışişleri Bakanlığı Türkiye F-16 satışını ve modernizasyon kitleri satışı onaylamadı mı? Bahadır abi, ben yalan mı söylüyorum? Oğlum geçen yıl biz bunu haberini sizler yapmadınız mı? Gazeteciler olsun, senin gibi değerli abilerim. Yapmadınız mı siz bu haberi? Yaptınız. Amerika Kongresi bunu onayladı. Ya ben yalan mı söylüyorum yani? Neden alınmadığını bunu bilmiyorum yani. Neden gelmediğini. Üretim hattında belki üretimde son sıradayız sipariş. Yani üretim hattı çünkü ufalttı artık F-16, eskisi gibi değil. Belki sıranın en sonundayız yani. Alacağız ama biraz geç alacağız belki de, bilmiyorum.
Evet.
Tam bilmeden konuşuyorum ama öyle bilgi var bende. Yani sıranın en sonundayız. Üretim hattının sırasının en sonundayız. Ama ben yani Eurofighter'ı ayrıca bakım idamesinin çok zor olması gibi sebeplerden dolayı yani birçok sebebi var. Yani anlam veremiyorum. Yani bütün dünya 5. nesil uçakları geçerken biz de inşallah Kaan 5. nesil olacakmış ya, olur inşallah. O da o. Ben niye bir 4. nesil uçağa bu kadar para veriyorum ya?
Peki, bu konuda şunu yapan insanların, yani Eurofighter'ı alınmasını destekleyen insanların söyledikleri birtakım şeyler var.
Yani evet.
Onları sana soracağım.
Tabii ki abi.
Çünkü bunlar mesela şu an tam olarak netleşmemiş olsa bile ben tam bu videoyu çekmeden evvel tekrar bir ortama baktım. Hakikaten net bir cevap var mı diye.
Tamam.
Bazılarının söylediği şey ki bunların arasında maalesef ortalığı böyle ver mehteri diye tabir edilen şekilde kızıştırıp olayı iç politika malzemesi İç politika malzemesi yapmak isteyen insanlar ve ortamlar da var.
El oklavalar değil mi? El oklavalar.
Bunlar mesela kaynak kodlarının da bize verileceği konusunda birtakım iddialar var. Bu sence bir avantaj olmaz mı?
Evet abi.
Tamam, bu mesela işte bunlarla meteorlar gelecek, edecek, eyleyecek filan ama bizim de hava hava füzelerimiz var, hava yer mühimmatlarımız var. Kendi mühimmatlarımızı kullanma açısından bu çok büyük bir avantaj olmaz mı? Her ne kadar bunu yine de bir ara çözüm olarak görsek de.
Tamam, çok güzel bir soru bu. Abi şimdi kaynak kodu denen şey satılık, yani satılan bir ticari bir üründür yani. Bunu tabii parası verip satın alabilirsin. Burada sorun yok. Eğer gerçekten kaynak kodları da bu fiyata dahilse ben tebrik ediyorum yani gerçekten. O zaman bütün hem elimizde olan şu an elimizde olan hem de ileride üreteceğimiz milli mühimmatların, işte bomba olabilir, bu füze olabilir, havadan yere füze, havadan havaya füze, havadan yere mühimmat veya bir pod. Yani mühimmat olmak zorunda değil, uçağa sonradan takılacak bir pod ve bu tip şeyleri tabii ki takabilecek öyle bir şey gerçekten varsa, ben öyle bir bilgi yok bende.
Evet.
Yani kaynak kodunu da ayrıca para verip satın aldıysak çok güzel bir şey. Yani onu en çok ben isterim ya.
Evet.
Ama almadıysak çok pahalı bir satın alım olarak ben bunu görüyorum. O zaman yabancı mühimmatlara bağımlı oluyorsun. Mesela işte Yunanistan mesela, yani Rafale uçaklarını aldı.
Hı.
Bildiğim kadarıyla kaynak kodları yok. Olsa bile zaten Yunanistan öyle bir kendi milli harp sanayisi yok. Yani füze müze yapmıyorlar. Şimdi Fransa bunlara verdiği kadar mühimmat takabilir uçağına yani.
Evet.
Rafale uçaklarından bahsediyorum. Biz gerçekten kaynak kodları satın aldıysak iyi bir şey, çok iyi bir şey yani. Aldıysak ama. Ya ben şunu anlamıyorum Bahadır abi. Yaklaşık 25 yıl önce bu uçaklar, o zaman konsorsiyumun içindeki İtalya, işte İtalya tarafında Eurofighter Typhoon uçakları bize hem kaynak kodu hem de ortak üretim hakkıyla teklif edilmişti 25 yıl kadar önce.
Hı hı.
Biz şimdi bunu reddetti Türkiye bunu 25 yıl önce. Çok haklı sebeplerle reddettik Eurofighter'ı.
Evet, maalesef.
Şimdi bu uçaklar 25 yıl sonra kurtarıcı mı oldu abi? Ya ben bunu anlamıyorum.
Hımm.
Ya ben bunu, güzel bir konu.
Güzel bir konu.
Ya bunu nasıl biz bu noktaya geldik ya? Yani ne oldu da böyle oldu abi? Yani ben bunu çok, yani gururuma yediremiyorum ben ya. Türkiye o zaman elini tersi etti uçakları.
Anlıyorum.
Şimdi para verip alıyoruz. Yarısı da Araplardan ikinci el alıyoruz abi. Yani alalım almayalım, ihtiyaç varsa alalım, sorun yok ama yani ben kendi beynimde anlamdıramadığım bazı şeyler var. Yani bu kadarını söyleyeyim. Yorumlara bakarsa oh başlarlar işte. Vatan haini şöyle böyle.
<chuckles> Yorumlara bakma bence sen. Şöyle yapalım, aslında bu da çok bilinen bir konu değildi. Ben de geçenlerde bunu öğrendim. Sevgili Arda Mevlütoğlu'nun bir tweet'inde gördüm. Hakikaten oradan öğrendim. Zamanında bu uçağın bize gelin ortak üretime katkıda bulunun diye önerildiğini
Evet. Evet.
Evet.
Ama bizim de orada dediğin gibi haklı bir nedenimiz varmış. Neymiş? Biz kardeşim Joint Strike Fighter'la uğraşıyoruz. Bir de onunla uğraşamayız demişiz. Joint Strike Fighter da NOTA'nın geliştirdiği F-35 projesi haline gelen proje.
Evet abi.
Keşke hala o projede olabilsek de üreticisi olabilsek o uçağın. O konuda çok akıllıydı.
Ya abi onu da anlayamıyorum yani.
Hem kendi uçaklarını ürettiler hem de aynı zamanda F-35'lere girdiler.
Evet.
Keşke aynı şeyi biz de yapabilseydik ama o konu daha çok su götürür. Peki şey soracağım sana.
Evet.
Eurofighter bize Ege'de bir üstünlük verecek mi yoksa kaybettiğimiz üstünlüğü dengelemeye mi sadece yardımcı olacak?
Bak bu konuda da ben 55 kere anlattım tabii ama ben tek başıma olduğum için abi ben sesim bir noktaya kadar ulaşabiliyorum. Yani çok teşekkür ediyorum sana tekrar beni kanalında misafir ediyordun. Senin vasıtanla, senin sayende bir kere daha söylüyorum. Bakın arkadaşlar, hava üstünlüğü denen şey barış zamanı olmaz, savaş zamanı olur.
Söyle.
Ne demek biliyor musun? Şu demek. Ege Denizi'nde, Ege hava sahasında hava üstünlüğü Türkiye'de derse bu ne demek biliyor musun Türkiye'de demek? Yunanistan Ege'de uçak uçuramıyor demek. Hava üstünlüğü Yunanistan'da demek, Türkiye Ege'de uçak uçuramıyor demek.
Hı.
Ege'de hava üstünlüğü Yunanistan'da da değil, Türkiye'de de değil. Çünkü her iki ülkede uçak uçurabiliyor Ege'de. Bu barış zamanı olmaz bu zaten. Bu savaş zamanı konuşulacak olan bir şey. Ha şunu söyleyebilirler. Yunan Hava Kuvvetleri Türk Hava Kuvvetleri bir tehdit mi oldu Rafale alarak? Bu tehdide karşı koymamız lazım. Cümlesine ben cevap vermek istiyorum. Bunun da cevabı ben çok verdim. Sayın Arda Mevlütoğlu dedim. Ben orada devam etmek istiyorum. Arda Mevlütoğlu'nun çok güzel bir cümlesi var. Birebir aynı şekilde düşünüyorum. Adam mühendis ya sonuçta. Yani o kadar iyi anlıyorum ki Arda Mevlütoğlu'nu. Adam şey diyor. Bak çok güzel söylüyor. Bizim özgür modernizasyondan geçirecek olduğumuz F-16 Blok 30'lar var ya. F-16 Blok 30'ları kendi hem özgür modernizasyondan geçirip hem de kendi Murat AES radarımızı taktığımız anda o AES radarı entegrasyonu özgür modernizasyon kapsamında değil biliyorsun. O ayrıca bir şey. Yani Blok 30'lu, Blok 30'larımızı hem özgür modernizasyondan geçirip hem de AES radarları taktığımız anda biz Rafale tehdidini çok çok başarılı bir şekilde karşılıyor ve aşıyoruz zaten.
Biliyorum, biliyorum.
Yani Rafale bir tehdittir. Biz bunu F-16 ile karşı koyamayız diye bir şey yok. Bunu söyleyen cehaletinden söylüyordur bence. Ben yani tamamen Arda Mevlütoğlu gibi düşünüyorum. Çok doğru söylüyor bence. İkincisi, ben Türkiye ile Yunanistan'ın arasında bir Yunan-Türk-Yunan savaşı olacağını düşünmüyorum zaten. Böyle sıcak bir savaş, böyle bir iki ülke dalacak falan. Bu çok imkansıza yakın zor bir şey bence. Bugüne kadar bu iki ülke Kardak krizinde savaşmadı. Kıbrıs Barış Harekatı'nda savaşmadı. Yani bundan sonra da bir savaş ben çok zor görüyorum ama tabii ki çok güçlü olalım biz. Yani Yunan bütün tehditlere karşı koyuyorum ama Rafale'ın karşısına ben Eurofighter çıkartacağım diyorsa peki şey ne olacak?
Evet.
2 gün sonra Yunanlar F-35 alacak abi.
Evet.
Biz Ha, biz 40 tane Eurofighter değil 240 tane de alsak o F-35'i Eurofighter'a karşı koyamazsın. Yani F-35'i F-22 ile de karşı koyamazsın. Bak bu F-22 gözü çok büyüten bu helikopterler var ya işte şey zannediyorlar. O da bir yalan. Bu da videosunu yaptılar. Amerika'nın satmanı tek uçak F-22'dir falan zannediyorlar. Hayal görüyor. Öyle bir şey yok, o da yalan. Şimdi Amerika'daki tatbikatlara baksınlar. Nellis'teki, Nevada'daki olabilir bir tabii. Orada F-35'ler her tatbikat geliyorlar. Tak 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 F-22'leri vurup gidiyorlar tatbikatlarda. Yani F-35'e Yunan F-35'leri ileride bir tehdit olacaksa buna ancak F-35'e karşı koyabiliriz kardeşim. Yani bu çok net bir şey yani. Bunu yani bizim F-35 ayrıca almamız lazım. Hem Kaan'ımızı yapalım, geliştirelim. Onun önünde, Kaan'ın önünde uzun bir yol var. İnşallah çok güzel bir uçak olacak. Ama Kaan hazır olana kadar ben F-35 gerçek beşincisi bir uçak istiyorum.
Umarım.
Ya proje ortaydık biz ya. Ya bunlar şey diyorlar ya, Amerika İsrail her dediğini yapar. İşte İsrail'in emrindedir Amerika. Öyle diyorlar. Değerli kardeşim, F-35 projesini Amerika İsrail'e almadı. Türkiye aldı zamanında. Biz ne oldu çıkartıldık bu projeden ya?
Evet.
Ya ben parasını verdim uçağımı niye alamıyorum kardeşim? Ben buna yoğunlaşmak istiyorum biraz da. Yani hem Kaan'ımızı yapalım, en iyisini yapalım ama Kaan olana kadar da niye ben Eurofighter alıyorum? F-35'i mi alayım ya? İki gün sonra Yunanistan F-35 alacak. Eurofighter'ı mı çıkartacağım ben F-35 karşısına? Ege'de.
Peki, o konuda bir sorum daha var.
Ya sinirlerim bozuluyor vallahi yani.
F-35'leri alamadık. Kaan'ı bekliyoruz. Kaan gelene kadar sence Eurofighter sonuç mu bir ara çözüm daha iyiydi yoksa F-16 Viper upgrade ile olan bir sonuç mu daha iyi bir çözümdü?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Bana göre F-16 Kaan gelene kadar F-16 Blok 70 modernizasyonları ve sıfırdan 40 tane F-16 Blok 70 alımı daha iyi olacaktı bence.
Evet.
Yani ben bunu düşünüyorum. Sebebini anlattım. Yani tamam alalım Eurofighter aldık, ihtiyacımız var. Hatta diyelim F-4'lerin yerine aldık diyelim. Yani ben kardeşim Yunan F-35 aldığı zaman Yunanistan Eurofighter'ı mı çıkartacağım onun karşısına yani? Ya bunu yani bir aklıma dalga mı geçiyorsunuz bizim aklımızda siz yani? Bunu söyleyenler. Ben bir an önce Milli Muharip uçağımın dört başı mağrur şeklinde hizmete girmesi çok istiyorum. Çok seviyorum Türk Hava Kuvvetleri'ni. Yani bir an önce kendi imalatımız, kimseye eyvallah demediğimiz bir uçağımızın olması istiyorum. Ama o olana kadar da F-35 almak istiyorum. Parasını verdik çünkü.
Anladım.
Bu. Şimdi ben vatan haini mi oldu bunu söyleyeyim?
<chuckles> Yok, bizim kanalımızda olmazsın.
Hay Allah ya.
Olanları da ben engellerim, merak etme. Çünkü herkesin düşüncelerini söylemekte hakkı var.
Yani,
Sen de gerçekten değer verdiğim bir arkadaşımsın. O nedenle de yapılan bazı şeyler eğer yanlışsa yanlış diyeceğiz.
teşekkür ederim abi.
Doğruysa doğru da diyeceğiz.
Evet.
Ama biz nasıl düşünüyorsak öyledir. O da bizim düşüncemizdir. Belki de biz yanlış derken biz yanlışızdır. O da belli olmaz.
Ya tabii inşallah ben yanılırım ya. İnşallah.
Umarım. Ben de yanılırım bazı konularda.
Özür dilerim. Ha, yani.
Umarım.
Çıkıp özür dileyim yani. Onu çok isterim. Ama yani neyse böyle bir durum işte.
Neyse Levent'ciğim, sen bunları dert etme. Ben her zaman için kanala bekliyorum seni. Çünkü her zaman için fikirlerine, düşüncelerine değer veren bir insanım.
Ne zaman istersen abi. Senden başka da bir yere çıkmıyorum zaten abi ya.
Umarım bizim izleyicilerimiz de öyleler, merak etme.
Kendi kanalım var ve sen var.
Senin gerçekten fikirlerine gerçekten değer veren insanlar. Çok teşekkür ederim kanala geldiğin için.
Teşekkür ederim abi.
Bugün Eurofighter olayını neden kötü bir karar olduğunu, belki daha iyisinin nasıl yapılacağını, bize yapılması gerektiğini çok güzel anlattın.
Teşekkür ediyorum.
Umarım arkadaşlarımız da bizi izleyenler de bir takım fikir edinmişlerdir.
İnşallah.
Arkadaşlar bugün Levent Özgül'le beraberdik. Kanalımıza geldi, konuk oldu. Onun da kendi kanalı var bu arada YouTube'da. Aşağıya linkini de vereceğim. Onun kanalı da takip etmeyi unutmayın. Onun da videolarına abone olup onları da izlemeyi unutmayın. Bambaşka videolarda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, esen kalın ama her şeyden önemlisi havacılıkla ve bu kanalda kalın. Hoşça kalın.